Ali hadi gel sahanın içine gidelim tatlım. Sahanın içinde sürelim tamam mı? Hadi gel bakalım. Gel. Tuana sen de mi geliyorsun? Hadi gel kızım. Hadi gel Alya. Şimdi burada arabalar falan çıkar tamam mı? O yüzden sahanın içine girelim. Daha iyi olur tatlım tamam mı? Hadi gel. Geç kızım sen de. Hadi bakalım. Burada oynayın tamam mı? Tamam kızım. Hadi burada oynayın bakalım. Hadi sür bakalım Alya burada. Hadi bakalım aferin size. Ay Alya, Alya kaçın cadı gelmiş. Alya, Alya kaçın. Hayır Alya bırak Alya. Bırak çocuğu. Çocuğu bırak, ne yapıyorsun cadı? Bırak çocuğu çabuk. Bırak. Çekil git şuradan. Git istemiyoruz. Hayır alamazsın çocuğun bisikletini. Niye alıyorsun ya? Alya ya yardım edin lütfen yardım edin. Bırak çocuğun bisikletini bırak. Bırak git şuradan. Bırak bisikletini çocuğun ya. Bırakır mısın şu bisikleti? Bırak. Şşt, cadı. Git şuradan git. Git istemiyoruz seni git. Gelme bir daha buraya. Alya gel Alya gel. Alya gel şimdi seni de kaçırır gel. Yürü bir daha gelme buraya. Şuna bak ya gelmiş çocuğun bisikletini kaçırıyor. Yürü git şuradan hadi. Git.